Refüj.
Ne? Ne? Ne?
Çok ikna ettin beni.
Kötülük.
No!
Bunamak.
Bitti.
Olsa ne?
Kaç tane bildi? 7 tane bildin mi? 7, 8 tane.
8 saniye.
Oha ya.
Ne?
Oha.
YouTube ekranlarının en farklı, en canlı, en heyecanlı programı başlıyor. Bu haftaki konuklarımız sağ kulvarda yarışan Deniz Hiracan, sol kulvarda yarışacak olan Ozan Varol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Gözdeciğim.
Şimdi arkadaşlar ben geldiler ve dedim ki inanılmaz tatlısınız. Ekranda da çok tatlılar, o ayrı. Ama burada çok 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 tatlılar. Bir kere daha küçük görünüyorlar.
Heh, onu da diyeceğim. Yaşı da söyleyelim diyecek.
Evet, lütfen bunu da belirteyim. <laughs> Bir kere ben daha önce size baktım. Şimdi bugün sabah özellikle inceledim. Ekşi Sözlüğe baktım, Süslü Sözlüğe baktım. Ya daha önce yapmış olduğunuz röportajları inceledim. Çok güzel bir başlama hikayeniz var sizin. Pandemi döneminde influencer olmaya karar vermişler. Aslında ilk skeçlerini pandemi döneminde çekmişler.
Evet.
Evet.
Sizden alalım mı?
Tabii. Kanki sen bunu güzel anlatırsın. Sen anlat.
Ay, değil mi? Şey anlatıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Üzüntülü, hüzünlü anlatıyorum.
Ağla ama, tamam mı?
Anlatayım. Bir cuma günü. <laughs>
Ağlarsan çok reyting olur.
<laughs> Yüzüme şey sürüyormuşum.
<chuckles>
Bir cuma günü yağmurlu bir havada biz sohbet ediyorduk.
Evet.
Kendi işlerimizden memnun değildik. Çok yoğun geçiyordu. Çok sancılıydı. Dert yanıyorduk birbirimize. Sonra biz üniversitede sıkıldığımız zaman çok fazla video çekeriz. Facebook vardı. Facebook'a öyle zevkine video atardık. Sonra dedik ki birbirimize hadi video çekelim. Sonra işte Ozan çok güzel bir konsept buldu.
Dans ediyorlar.
Yabancı dans ediyorlardı. Dedi Deniz bunu çekebilir miyiz falan. Ya dedim çekelim, çok eğlenceli. Sonra hep beraber ikimiz birlikte eve gittik ve onu çektik. Hiç öyle aslında hani influencer olmak için dediniz ama hiç öyle bir kaygımız yoktu.
Tahmin ettim.
Biz sadece böyle sohbet muhabbet olsun, eğlenelim diye. Ay video bir tuttu. Biz hemen yazışıyoruz o zaman <laughs> 20 bin izlenmiş, 30 bin izlenmiş bilmem ne falan. Çok heyecanlanmıştık. Öyle başladık aslında.
Bu şey gibi bir şey, diziler yayınlandıktan sonra ertesi gün sabah 10'da kalkarsın böyle reyting sıralamasına bakarsın.
Evet.
Öyle bir şeymiş.
Evet.
Ben de şu anda anlıyorum.
Hı hı.
Ay şu kadar izlendi, bu kadar izlendi. Çok heyecan yapan bir şey. Peki özellikle şunu merak ediyorum. Neye göre belirliyorsunuz videolarınızı? Taklit yapmak istediğiniz insanı bir seçiyor musunuz beraber? Onu neye göre belirliyorsunuz?
Başlarda Deniz çok seçiyordu. O teklifle geliyordu.
Hı hı.
Kanki bunu çekelim. İlk videomuzu da öyle yaptı zaten.
Hı hı.
Ve Seda Akgül ve Okan Bayülgen'i çekmiştik ilk.
Hı hı.
Ondan sonrakiler de hep Deniz'den geldi. Sonra daha çok işte internette böyle viral olan, takipçilerin de çok sevdiği, bizde biliyorsunuz malzeme hiç bitmiyor Türk milletinde.
Hı hı. Evet.
O yüzden bolca vardı zaten. Takipçiler falan da atmaya başladı. Bunu da yapın, bunu da yapın. Böyle küçük küçük geliyordu yani.
Ya influencerlar o kadar bence Türkiye'de yaşadıklarına memnun olmalılar ki her gün bir şey çıkıyor zaten.
Çok şükür.
Çok güzel sohbet edeceğiz zaten oyunlarımızın arasında ama ben hemen oyunumuza geçmek istiyorum. Kısaca izleyicilerimizle birlikte size oyunumuzu anlatacağım.
Evet.
Bir tane kum saatimiz var. 1 dakikalık bir kum saati. Sizin ikinize de onar kelime vereceğim. Fiillerden oluşan çoğunlukla kelimeler bunlar. Ayağa kalkabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Birinizin kulağında kulaklık olacak, diğeri ona anlatmaya çalışacak.
Süper.
10 taneden kaç tane bilebilirsiniz diye az sonra size vereceğim. Ama ilk başta kim başlamak ister, kulaklığı takmak ister?
Sen mi anlatmak istersin?
Ben anlatayım hadi ya.
Sen, tamam hadi sen anlat.
Tamam, ben anlatayım.
Tamam, okey.
O zaman Denizciğim, kaç tane bilirsin?
Kaç tane bilirim?
Evet.
10 tane var burada.
10 tane var.
10 tane var.
Bu konuları Deniz çok iyi anlatabilir ama benim biraz anlama şeyim, evet.
Ben bilemeyebilirim.
Ama şöyle düşün, tabu olarak düşünme.
Okey.
Duyamayacaksın beni, sadece ağzımı okuyacaksın. Ya da hareket, gerçi hareketler de var ya.
Doğru.
Aa, hareketler de var.
Evet, hareketler de var. O kadar zor değil.
Tamam, hareket.
Ben sadece biraz zorlaştırmak istedim. Hem kolay hem zor koydum ikinize de bu sefer.
Tamam.
Birazcık şey gitmek istiyorum. 6 tane bilirim.
6.
6 demek istedim.
Ben diyorum ki 7 bilir ya.
Palavra diyorsun.
Palavra diyorum yani 6 değil 7.
7 bilirsin. Sen? 8 der misin?
Tamam, okey. Palavra 8. Tamam, okey. Tamam 8.
8, tamam.
Ama bir şey söylemesin başka.
8, tamam.
Tamam 9 falan demesin. Tamam.
8 ve üstünü sen kazanıyorsun.
Tamam.
8 ve altını Deniz kazanıyor. Okey?
Ya kesin o kazanacak ama ya.
<laughs>
Oh, tamam, okey.
Ay güzel anlatmaya çalışacağım,
Hayır, öyle düşünmeyin.
Tamam, tamam.
merak etme.
Program başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Asılmak.
Aldatmak.
Bekle.
Okey.
Asılmak.
Asılmak.
Yes!
Okey. Oh.
Perde. Perde.
Bade.
Bekle.
Okey.
<gasps>
Günaydın.
Perde. Perde.
Merhaba. Be.
Perde.
Made. Bak.
Perde.
Geçebilirsin öteki soruya.
Şarkı çok güzel, anlamıyorum.
Perde.
Başka soruya geç.
Bade. Anlamadım bunu ya.
Taramak.
Silahlanmak.
Taramak.
Taramak. Taramak.
Yes.
Wow.
<laughs> Gözlemek.
Ne?
<laughs> Gözlemek.
Gözlemek.
Evet.
Gözlemek.
Evet.
Gözlemek.
Evet. Aa. Abi neyse anlatayım.
Okey.
Refüj.
Ne?
Refüj.
Füj.
Bitti.
Reflü. Reflü. Ne? Ha?
No, ah.
Tamam.
Kaç tane bildim? 3 tane mi bildim?
Tamam. Ben kazandım.
Aa, ama Demir hızlı çekiyor bu arada.
Ne? Bir şey canımı aldı ya.
Mıknatısı hızlı çekmiş ya.
Bu nasıl bir çekim gücü ya?
Evet ya. Ne ara bitti ya?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bilemediğin zaman bir de sen bağırıyorsun ya. Bağırmana gerek yok.
Gerek yok mu?
Ay, sinirlendim bana bakalım.
Anlamıyor zaten. Bu şey gibi İngilizce konuşurlar sanki bağırarak konuşuyor anlıyormuşsun gibi.
Hayır.
Of.
Belki desibelim bir tık gider oraya diye çok şey.
Ha o desibel miydi?
Neydi biliyor musun son?
Neydi?
Refüj.
Ama füjlü bir şey söyledim lan.
Reflü dedi.
Evet ya. Reflü dedi.
Reflü dedim, okey. O şu neydi?
Tamam.
Perde. Perde ya.
Perde mi? Ha, ne bileyim ya.
Kalktık sabah. Bir günaydın dedik, açtık perdeyi.
Sanki assaydın ya. O zaman asmak derdin.
Ne açayım lan?
Ne bileyim perde.
Evet.
Deniz sen kazanıyorsun.
Ben kazandım tabii ki.
Bu oyunumuzu Deniz kazanıyor ama üzülmek yok.
Okey yani.
Tamam mı? Şimdi
Alıştım ben kaybettim.
Okey.
<laughs> Ozan'ın şeyleri, kelimeleri geliyor.
Tamam. Bir dakika. Kelle.
<laughs>
Kelle kelle.
İlk başta Deniz'e soracağız. Kaç tane bilebilirsin?
Ben 5 diyorum ya. 5 bilirim ben.
5 diyorsun. Arttırma hakkına sahipsin. Palavra diyerek.
Evet tamam. Palavra 7 bilir.
7.
Evet.
Wow. 7 bilir, eminsin.
7 bilir bence, evet. Ben anlatabilir miyim?
Tamam.
Bilmiyorum.
<laughs> 7 bilir.
<laughs> O bilir.
Tamam.
Tamam.
Başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Halay. Halay çekmek.
Evet tamam.
Düğme iliklemek.
Konuşabilirsin.
Örtünme.
Şambır.
Röpteşambır.
Evet.
Wow.
Selamlamak.
Sahne.
Sahne.
Evet.
Kelimeyi söyle.
Isınmak. Isınmak.
Çıktı, ısıtmak.
Isın.
Isınma.
Evet. Isınmak.
Isınmak.
Evet.
4,
Konser.
Seslendirmek.
Seslendirme.
Evet.
5.
Göz.
Göz, eyeliner.
Göz sürmek.
Göz sürmesi.
Evet, sürmek.
Göz sürmek.
Tamam, kabul ediyorum.
Okey.
Saç taramak, taramak.
Taramak. Taramak. Evet. <laughs>
Dikizle.
Seyretmek. Seyretme. Bunu boş ver.
Seyretmek. Seyretmek, seyretmek.
Tamam, okey. Tamam. Tamam bir dakika. Neredeyim lan? Neredeyim? Bunamak.
Bitti.
Hasan, ne?
Kaç tane bildin? 7 tane bildim mi?
8 tane.
7, 8 tane. Oha ya.
Ne?
Oha. Bildim bildim.
Bildin mi?
Çıkar çıkar.
Canım 8 bildin ama kötü bir haberim var.
Kaç bildin? Ne?
Ozan kazandı. <laughs> Çünkü artırmadın.
Kardeşim ama sen benim zekamı oynadın. Sen benim zekamı övdün.
<laughs> Evet, eşitlik oldu.
Yapacak.
Evet.
1-1 şu anda.
Şu şey neydi?
Bunamak.
Bunamak da bir an ama heyecandan
Ha.
Bunamak.
zombiye döndüm.
Ya çok güzel anlattın. Evet, programımızda birebir beraberlik var. Şimdi ikinci yarışmamıza geçeceğiz ama onun öncesinde ben küçük küçük sorular sormak istiyorum. Gözlem yeteneğiniz çok güzel. Bu prodüksiyonu kim hazırlıyor ve en önemlisi kaç dakikada veya kaç saatte çekiyorsunuz?
Oo. Şimdi hazırlaması çok ayrı, şeyi çok ayrı.
Prodüksiyonu ikimiz de oluşturuyoruz bu arada.
Hı hı.
Gerek farklı farklı çektiğimiz zamanlar, gerek aynı anda olduğumuz zamanlar. Aynı anda olduğumuz zamanlar çok uzun sürüyor bu arada. Çünkü daha titiz davranıyoruz.
Hı hı.
Yani 1,5 saatimizi, 2 saatimizi alıyor hemen hemen onu
Evet.
Prodüksiyonu falan.
konumlandırmak, ışığı falan aynen.
Okay.
Çünkü arkaya oynatacak şeyi buluyoruz falan.
Hı hı.
Çekmesi en uzun Game of Thrones'u çekmiştik galiba. 5 saat mi sürmüştü?
5 saatte çektik
5 saat.
5 saat sürdü.
onu, evet.
Peki sen öncesinde görüyorsun, çalışıyorsun.
Evet. O an yapıyoruz her şeyi.
Evet.
O an yapıyorsun.
Hani şey değil ama tabii ezbere değil de hani bakıyoruz. Önümüzde zaten bizim kameramız açık, selfie kameramız.
Ha! Sen oradan da bakıyorsun.
Hani oradan şey yapa yapa aynen.
Ya şunu anlamıyorum, bir kaşını kaldırırken arkadaki sen de kaldırıyorsun ya.
Evet.
Yemin ediyorum ben ezberlediğini düşünüyordum.
İşte birkaç take'le artık 4, 5, 6, 7 falan.
O! Çok güzelmiş,
Evet.
Evet.
çok iyiymiş, sisteminiz iyiymiş gerçekten.
Evet, çok güzel. Hatta Bülent Ersoy'u falan çektiğimizde o zaman ben o bayağı uzundu çünkü çok poşetlerine sarıldığım için çok
Kaç saatte?
Hı hı. Çok terlemiştim.
terlemiştim, çok fazla.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Evet, 2. etapımıza geçiyoruz. 2. etapta 5 tane noktalı sorularımız var ve ikinize de ayrı ayrı 5'er tane soru yazdım. Şimdi sen, ilk başta seninle başlayacağım. Senin cümleni söyleyeceğim. Sen noktalamaları dolduracaksın. 2 tane en az palavra atacaksın. Bu palavraları Deniz yakalayabilecek mi? Onu göreceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Takıldığın yerde sorabilirsin. Hiç sıkıntımız yok.
Tamam.
Eğer tek bir taklit yapacak olsan bu nokta nokta olurdu.
Seda Sayan olurdu.
Neden? Yani sen şu anda palavra atıyorsan veya atmıyorsan, doğruyu söylüyorsan onu savunabilirsin.
Evet. Hı hı. Kendisi de çok iyi bilir çünkü onun zamanında üniversitede yazdığı oyunlarda falan ben çok Seda Sayan taklidi de yapıyordum.
Hı hı.
Şimdi de yapmaktan çok keyif alıyorum. Zaten Safiye Soyman'la Seda Sayan'ı da biz çok güzel yapıyoruz.
Safiye.
O Safiye Soyman, ben Seda Sayan.
Hı hı.
Ben de benziyorum. <chuckles> Evet, benziyorum. Kızı zannediyorlar arada.
Doğru mu yanlış mı?
Bence doğru. Palavra değil. Seda Sayan'dır, evet.
Palavra değil diyorsun. Bakıyoruz. Yanlış.
Ne?
Tırırırın.
Şerefsiz, çok iyi ikna ettin beni.
Kötülük!
No! Kim olurdu? Sen söyle.
Nergis Aksu.
Ya!
<laughs> Ben bunu direkt bilirsin dedim. Kesin direkt bilirsin demiştim yani.
Ama beni çok iyi ikna etti ve çok yalan söyleyen bir insan değil yani.
İşte oyunumuz tamamıyla böyle.
Okay.
Demek öyle. Şimdi beni görün.
Evet, 1-0 şu anda Ozan önde. Evet, seninkine geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Deniz Hiracan tek bir filmde oynasa bu nokta nokta filmi olurdu.
Ben mi cevap?
Evet. <chuckles> Çıldırdılar.
Ya of ya.
Tamam dur.
<chuckles> Tek tek soracağım.
Tamam. Ben söylüyorum. Tek bir filmde oynasam bu Kill Bill olurdu.
Of yani evet çok güzel bu arada.
İkna et.
Kill Bill olurdu çünkü biliyorsun da işte hep Hattori Hanzo kılıcı, işte o
Hatırı evet. Kim olurdu lan orada?
Uma Thurman.
Ha.
Hep böyle istediğim bir şeydi biliyorsun. Tek bir film oynamak istesem komedi filmleri komik olmuyor.
Tamam. Film değil mi? Rol değil bu.
Film.
Film.
Kill Bill'de oynamak isterdim.
Film olsa Kill Bill'de.
Direkt yani.
Ya çok evet bu arada Deniz bu çok seviyor ama bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi hemen de böyle atlamış olamaz diye düşünüyorum. Hani bence palavralık bir şey yapıyorsun sen ama ikinci film ne onu bilmiyorum. O yüzden doğrudur diyeceğim ya.
Bilemem.
İkincisi aklıma gelmiyor çünkü. İkincisi rol olsaydı aklıma gelirdi ama aklıma gelmiyor.
Bakayım mı?
Bak biliyorum kaybettim ama bak.
Doğru.
Doğru hadi. Hadi gerçekten.
Sırf senin boktan hafızan yüzünden şu an ben <laughs> kaybettim
<laughs>
2-0.
yani.
Ya oha çok güzel.
2-0.
Ne oluyor lan bugün bu şans benden yana.
Diyor ki hatırlayamadığım için maalesef doğru. Abi senin yani hafızana göre mi?
Ama senin zekan mı? Aşk olsun ya.
Hayır, senin hafızana göre mi?
Zekan diyor adam. Senin zekan diyor.
Hayır, hafıza zekana göre mi?
Hayır, hayır, hayır.
Okey.
A, bak ama hatırlıyor. Ne kadar güzel. Ben 1. soru senin için daha kolay gelir diye düşünmüştüm. Beraber yazıyorsunuz ya.
Ya tamam da ne?
Sen Tonga'ya düştün. Çok güzel ikna etti.
Teşekkür ederim.
Çok iyi ikna etti ya.
Çok güzel ikna ettin. Şimdi eğer taklidini yaptığın kişiyle karşılaşırsan nokta nokta yaparım.
Ya bence ben sarılırım.
Hı hı.
Giderim yanına. Konuşurum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani evet sarılırım.
Sarılırsın, konuşursun.
Konuşurum.
Hı hı.
Hani Deniz bilir zaten. Hani yengeç burcu olduğum için hemen böyle
Sana öyle bir inanmıyorum ki ne dersen de. Taklidini yaptığım kişiyi görünce
sarılırım bu arada. Ben şey bir ne yapalım mı?
Hiç görmedin mi?
Karşılaştığım oluyor. Özellikle ünlülerden çok fazla karşılaşıyoruz.
E, tamam. Sarılıyor musun gidip?
Sarıldığım oluyor evet yani karşılıklı.
Sen de gördüysen ona göre bir şey.
Ama belki Deniz'le aynı yerde karşılaşmamış olabilirim o kişiyle.
Ha, evet. Kimleri gördün mesela?
Kimleri gördüm? Şimdi düşünmem lazım.
Seda Sayan.
Seda Sayan'ı görmedim ama Seda Sayan'la sonra ekleşmiştik.
Ya!
<chuckles> Kimleri gördüm?
gördük ama bayağı ya.
Gördük ama şimdi bütün listeyi bir göz önünden geçirmem lazım.
Hadise.
Yok onları görmedim.
Ondan sonra.
Daha böyle şey, mesela Ümit Erdim.
Hı hı.
Tabii sarılmadım ama.
O da tanıyor muydu seni?
Evet, tabii ki de.
He. O da taklit çok güzel yapıyor
Şimdi görsem mi?
Şey, evet.
mesela.
Çok özür dilerim sözünü kestim. Görsem mi soru yoksa karşılaşsak mı? O da bir selam verecek mi? Ona göre cevap vereceğim çünkü.
<chuckles> Selam verecek.
Ha, selam verecek, tamam.
Evet.
O zaman net şey yapar. Sarılır böyle.
Bakıyorum.
<chuckles> Ya bugün beni çok kötü lanse ediyor bu ya.
Hayır, kötü lanse etmiyorum ama ben de öyle sarılırım.
<chuckles> Bakıyorum. Evet, doğru.
Ya.
Ya of ya biraz katakulli yaptım ama kanlı ya.
<laughs>
Ay şey yaptı kanmadı ya.
Şimdi Deniz sana geçiyorum.
Haydi bakalım.
Hadi.
Deniz Hiracan eğer çok aşık olursa nokta nokta yaptığında anlarız.
Bunu çok iyi biliyorum.
Şişmanladığında anlarız. <chuckles>
Buna referans olacak birkaç tane daha cümle var. Ama yani ya aslında doğru.
Söyle.
Ama bir tane neyse doğru bilsem yine palavrasını söylemek istiyorum bu arada.
Söyle canım.
Tamam.
Ama bence doğru.
Şişmanladığında.
Şişmanladığında.
Şişmanlıyor mu aşık olunca?
Şişmanlıyor.
Şu an aşık mısın?
Şu an görmüyor musun? <laughs> Çok çok şey mi yani? <laughs> Zayıf mıyım sence şu an?
Hayır, şöyle demek istiyorum.
Aşık oldum. O yüzden şey oldu.
Kilo aldın mı?
Kilo aldım tabii.
Ha, aldın.
Tabii ben zayıf kızdım ben.
Kankacığım.
Küçücüktüm.
Ha, şu an aşığım diyor. Peki.
<laughs>
Evet. Doğru, yanlış.
Ya doğru. Sadece bir şey daha aklımda var. Belki onu söylemiştir.
Söyle.
Ya da palavra ya.
Söyle.
Eve kapandığında.
Aslında çok benzer bir şey. Ama yine de değil.
Hangisini kabul ediyorum?
Hayatını gözleri görmediğinde gibi bir şey mi? Hayatını ona adadığında falan mı dedin? Öyle mi dedin?
Vay! Çak!
Ha ya çok güzelim bugün ya. Çok güzelim ya.
<laughs> Nokta atışı bildi yani. Kendini adadığında.
Evet ya.
Artık hayır diyemedim yani. Palavra
Falan.
Palavra atmıştım
diyemedim yani. Bayağı
Evet.
şişmanladığında diye.
seni bayağı iyi tanıyor.
Benim dediğim palavraydı.
Evet.
Bakın doğru cevabı verdin.
Çok iyi tanıyor, süper.
Ama seçenek. Evet.
Evet. Evet, senle devam ediyorum. Eğer skeçlerimden beni izleyen ve benden nefret etmiş birinden hoşlanırsam onu tavlamak için nokta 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 yaparım. Yani skeçlerinde seni izliyor.
Hı hı.
Ondan sonra kızlar hasta oluyor sana ve sen de hoşlanıyorsun.
Evet. Evet.
Nokta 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 yaparım.
Ama o kişi benden nefret etmiş.
Evet, sevmemiş seni.
Evet. Skeç yaptım.
Olabilir.
Günümüz. <chuckles>
Ne yaparsın?
Yani bir oturalım bir konuşalım falan bir yazarım herhalde.
Dersin.
Bir yazı şey yaparım herhalde. İşte Instagram'dan yazdıysa ya ona Instagram'dan yazarım ben.
Ha. Ha.
Başka ne yapacağım? Mektup yazdık.
Instagram'dan mı yazdı?
Ama
Görmüyor musunuz siz? <chuckles> Hayır, normal
ha, normal
Normal karşılaştığında.
karşılaştınız.
karşılaştığında.
<chuckles>
Hani şey gibi bir şey, hani çok şey bir mesaj aldım gibi anladım onu.
Bir yerde.
Genelde öyle mesajlar geliyor ya.
Hayır, hayır, hayır. Ha, yok, hayır.
Okay, bir yine bir konuşalım derim ya. Bir konuşalım derim.
Konuşalım dersin.
Hani ben o Niye?
Palavra. Konuşalım demezsin.
Ne derim?
Neden?
Ne derim Allah aşkına, ne derim?
Sadece şunu yaparsın.
Hoşlandıysanız bir, hoşlanmadıysanız
Sadece hoşlanmadığını gördüğün anda yanına gitmez.
gitmez.
Gitmez. Kesinlikle yanına gitmez. Uzaklaşır oradan.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı, bence.
Bakalım mı?
Bakalım.
No, konuşurum, otururum. Hoşlandı çünkü çocuk, ne yapsın yani?
Teşekkür ederim.
Allah öyle çok hoşlanmıyor herhalde.
Bir konuşalım mı?
Bir oturur konuşur, çay içelim, kahve içelim der yani.
Beni bir yanlış anladın.
Vay be.
Yani o da görünen gibi değil aslında falan derim.
Ya evet aslında açıklamayı çok sever. Hani çok iyi niyetlidir ama
Sen bugün no, olmadı.
yani bilemedim. Karakterler değişiyor bu programda da. Hadi neyse.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün çok mutluyum şu an.
Evet ya,
Evet, şu an bayağı iyi gidiyorsun.
Çok.
şanslı ya,
Evet.
Kaç kaç?
şanslı. Çok iyi gidiyor.
4-1. Hızlanmamız gerekiyor. Bundan sonrasını sen bileceksin.
Hızlanmamız gerekiyor. Tamam.
Deniz Hiracan bir hayvan olsaydı, olmak isteseydi nokta nokta olurdu.
Sümüklü böcek.
Ne? Sümüklü böcek.
Sümüklü böcek.
Neden?
Salyangoz.
Neden?
Ben seviyorum. Yağmur yağınca ben de dışarı çıkarım. Onlar da hemen dışarı çıkıyor. Yağmur yağınca beliriyorlar ya.
Ha, güzel, güzel.
Ben de yağmuru severim.
Güzel bir savunma.
Salyangoz olurum.
Ne diyorsunuz?
Şimdi çok yanıltıcı bir cevap bu. Doğru, Yağmur'u çok seviyor ama salyangoz olup olmamasını bilmiyorum.
Ha.
Deniz kedi falan da olabilir çünkü.
Ha.
Yani başka bir hayvan da aklıma gelmiyor Deniz'le ilgili.
Salyangoz?
Salyangoz hiç daha önce konuştuğumuz bir şey değil bu arada. Hiç duymadım ağzından ama Yağmur'u çok sevdiğini biliyorum.
Hı hı.
Artık palavrayı bence ben şey yapmazsın diye düşünüyorum. Bence bilmiyorum ya.
Ne olurum?
Göz bebeklerine bakın birbirinizin.
Salyangozum de bana.
Salyangoz. <laughs> Bak salayım.
<laughs> Bilmiyorum. Aklıma hayvan gelmedi şu an.
Palavra diyeceksen de.
Kuş falan da olursun sana.
Kuş da mı olur?
Tamam ya, salyangoz. Salyangoz olur.
Salyangoz mu? Bakıyorum.
Kazansın.
Tın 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 tın. Hayır, peygamber devesi. <laughs>
Bunu nasıl bilemedin?
Ama ben o hayvan, ben tövbe yarabbim, Allah'ım sen günah yazma.
Peygamber devesi niye olmak?
Ben çok korkuyorum bundan ya.
Peygamber devesi niye olmak istiyorsun?
Hangi? Evet, peygamber devesi olurdum. Ben çok seviyorum o hayvanları.
Allah Allah!
Evet, tuhaf.
Bu da bir ilk. Bu da bir ilk. Neler göreceğiz daha.
Ve hep de esprilerimde vardır yani peygamber devesi.
Var, doğru, hiç aklıma gelmedi. Hayvan deyince ne etli butlu bir şey düşündüm genelde hiç. Hani böyle.
Etli butlu. 4-2, 4-2 yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz.
Geliyorum. Ben Deniz geliyorum.
Ozan'a geliyorum.
Tamam.
Eğer hayatımın rolü gelse bu nokta nokta olsun isterdim.
Ajan. İsterdim.
Yani öyle bir şey söyledi ki şu an. Hayatımın rolü gelse nokta nokta olsun isterdim.
Hayatımın rolü böyle bir yerden Hollywood'dan film teklifi geliyor. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra hangi rol olsun ister? Ajan mı oynamak ister?
Ama bir şey söyleyeyim mi ya?
Bir sürü rol var. Polis var. Ondan sonra işte dram mı ister, komedi mi ister? Ajan olmak isterim diyor. Bir sürü rol var.
Ya buna düşünmeden cevap verdiyse ajan demiştir. Düşünüp cevap verdiyse kötü bir karakter oynamak istiyorum demiştir.
Hı.
Ama ben doğrudur ajan demiştir diyorum. Palavra değil yani.
Savunmak istediğin bir şey var mı?
Yo, bilmiyorum. Ajan olmak isterim.
Evet, tamam. Bakıyorum. Evet, ajan olmak ister.
Ya niye bunu yaptım ya? Niye bunu yaptım ya?
<laughs>
Bilerek düşündüm, anladın mı? Şey yapmaz diye.
Bak o kadar dile getirdim. Önde gidiyorum, önde gidiyorum diye.
Evet.
Eşitlik geliyor.
İşte nazariyet.
Eğer beni biri taklit edecek olsa bu kişi nokta nokta olsun isterdim.
Tuğçe Kandemir olsun isterdim.
Burnumda.
Sadece alıştım bakma öyle günlere. Sallıyorum yalnız ne şey gibi.
Doğru mu, sever mi?
Benziyor yani.
Benziyor. Çok benziyorlar.
Ha.
Ama Safiye Soyman da taklit edebilir Deniz'i. Şimdi ayıp olmasın ama hani Soyman
Safiye Soyman da taklit edebilir.
Niye ayıp
çok benziyor.
Benzediği için mi?
oluyor beni taklit ediyor diye ya? <laughs> Ayıp olmasa beni taklit ediyor diye ayıp olmasın ama <laughs> kadınlar özür diledi ya beni taklit edeceği için.
<laughs> Evet.
<laughs>
Niye? Deniz'i gayet iyi taklit ediyor.
Hayır ya şimdi Safiye Soyman kalkıp da Deniz taklit, hani o anlam
Neden?
Neden?
A!
Ben ünlü bir insanım.
Evet, neden öyle bakıyorsun olaya?
biraz gerginlik.
Safiye Soyman'a selamlar.
Selamlar buradan.
Neden taklit etmeyesin ki diyorum.
Yani neden taklit etmesin ki?
<chuckles> Evet. Doğru mu yanlış mı bakacağım. Tak tik tak tik tak tik tak tik tak.
Cevap versin.
4-2 miydik?
4-3.
4-3.
Ya.
Şu an kazanırsan öndesin.
Tuğçe Kandemir.
Eğer beni biri taklit edecek olsa bu kişi Tuğçe Kandemir olurdu diyor Deniz.
Tamam. O soruyu öyle anladın değil mi? Doğru. Mesela seni benim de taklit etmemi istiyor olabilirsin.
Tabii ki de. Doğru anladım.
Tabii ki de seni taklit etmeni istiyor.
<laughs>
Ya of ya çok çok bütün zorlar bana geldi her Gözde.
Hayır, eşit sordum.
Lan yeniyorsun, daha ne istiyorsun?
Sen biraz önce peygamber devesi o kadar zor bir soru ki burada yani.
Onun için hiç zor değildi ama Peygamber Devesi.
A!
Korktuğum bir şeydi Deniz. Onu söyleyemezdim. Tamam ya. İkinci aklıma gelmiyor çünkü. Ben aklıma geliyor ama Tuğçe Kandemir. Doğru herhalde. Çünkü benziyor.
Kabul ediyoruz. Doğru mu?
Değil ama <laughs> Tuğçe Kandemir değil mi? Değil. Ya bir ikinci sorarsan bana ikinciyi söyleyemem çünkü bilmiyorum.
Tuğçe Kandemir mi, değil mi?
Tuğçe Kandemir.
Bakıyorum. Evet, doğru.
Gerçekten mi?
Bir
<laughs>
Gerçekten.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Gerçekten.
Sırf hafıza yoksunluğu çekiyor diye, ikinci aklına gelmiyor diye ikinci kez mağlup oluyorum.
Allah Allah.
Ama bir şey söyleyeceğim. İlkinde zaten doğru biliyor şimdi çocuğun da hakkını yemeyelim.
Yetkililere... Bir şey söyleyeceğim. Alternatif geliştir ya kafandan. Alternatif geliştir. Yok şu olabilir de ya.
Ya ama yok demek ki. Yok demek ki doğru yapıyorsun demek ki ya.
Ama diyorsun ki aklıma başka biri gelmediği için Tuğçe Kandemir.
Buradan
Ya
Stüdyoda
çıkışta
gelsin.
gergin anlar.
seninle kavga etmek istemiyorum.
Sakin.
Buradan çıkınca
Nefes alıyoruz, veriyoruz. <chuckles> Tamam, şimdi bu da zor bir soru Deniz. Deniz Hiracan ilk çağda yaşasaydı nokta nokta olurdu.
Nokta nokta olurdu değil o.
Nokta nokta. Nokta nokta kıllarını almazdı.
bir şey söyleyeyim mi? Tabii ki de almazdı yani.
<laughs> Ama en çok hangi yerimin kılını?
<laughs> Ya şaka yapıyorsun. Ya hadi be.
Yok.
Almazdı ya. Bu almaz.
Dur ilk başta soralım. Cevap versin.
Tamam. Ha.
Alır mıydın, almaz mıydın?
En bariz bir şekilde kol kıllarımı almazdım. İlk çağda yaşasaydım.
Ha, belirli bir vücut yeri mi söylüyoruz?
Tabii tabii.
Evet.
Ha, kol kıllarını almazdı. Ama bu çok şey bir hani çok geniş bir soru ki.
Ne geniş vücut, bir tane vücut var. Ne kadar geniş olabilir?
Ama oramın dedim mesela.
Ya şu hayır. <chuckles> Bir şey söyleyeceğim.
Hangi?
Şimdi şöyle bir durum var. Mutlaka bu konuyla ilgili zorlandığını sen görmüşsündür, biliyorsundur.
Evet. Biliyorum, biliyorum.
Tamam, kol kıllarını mı alırken, bacak kıllarını mı alırken?
Kol kıllarını alır bu arada. Bu almayı seviyor kol kıllarını. <laughs> Ya alıyor.
Ne iğrenç bir program olduk.
Bir dakika.
<chuckles>
Tamam, palavraysa bas palavraya.
Tamam. Ama ikinci bir adı bilmiyorum nereni almazsın.
Al işte ikinci yine aklına gelmiyor yine.
Hayır ya, çok bacak mı diyeyim? Yani bence şu genital bölgesindeki kılları almazdı.
Tamam, şeyi düşün.
Almaz. Nasıl alacaksın lan ilk çağda?
Hangi kolumu alıyorsam bir şekilde bir şey bulmuşumdur ki orayı da alırım.
Çakmak taşla mı alıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yap?
En çok, en çok nereme almazdım?
En çok. Ha, tamam.
Yani direkt kafadan çıkaracağım tek nokta.
Ya kusura bakmayın da orasını alacak arkadaşım buralarını almayacak. O da bir saçmalık. Şimdi güzel görünmek için ayılara <laughs> yüksek ihtimal buraya alacak. Değil mi? Buraya alacaksın sen. Ama oraya öne palavra ya, genital diyorum ya. Genital almaz ya da bacak almaz diye.
Hangisi?
Bıyık falan bilmiyorum.
Hangisi?
Hangisi?
Genital. Öyle mi? Genital almazdı.
Bu soru ne ya? Bu soruyu ben yazmadım vallahi. Söylüyorum, bakıyorum.
Kaybetmek istemiyorum.
Bacak. Bacak.
Aa!
İkinci de bacak dedim ama.
<laughs>
Yani çok seçenek var kanki, çok seçenek var.
Değil abi, ne çok seçenek var ya.
Oyunumuzun galibi Ozan Varol oluyor. Evet, şimdi oyunumuzun sonunda ödül ve cezamız geldi. Şu anda cezamızı Denizciğim sen çekiyorsun, ödülümüzü sen içiyorsun.
Hı hı.
Kahvelerinizi içebilirsiniz, yudumlarınızı alabilirsiniz. Korkma.
Ha, içinde ne var ya?
İçinde ne var? İçinde ne olduğunu bilirsen eğer cezadan kurtuluyorsun. İkinci yudumu almıyorsun.
Civa falan Civa.
<chuckles>
Ya bu zehir koymuşlar bunun içine. Kanka içme içme.
Ben de merak edip içtim. <chuckles> Prova olsun diye.
Şöyle poşetin içine.
Sen ne <chuckles> olduğunu biliyor musun?
Tuz.
Tuz. Ne tuz?
Kaya tuzu.
<laughs> Nasıl?
Kaya tuzu, deniz tuzu.
Güzel mi?
Güzel Gözde. Çok güzel. O kadar hoşuma gitti ki.
<chuckles>
Yani şu an çok iyi.
Hayır, şöyle, şu an gerçekten bilmiyorlardı. İzleyenler geldiği için işte kesin tuz var falan diye içiyorlardı. O yüzden içine deniz suyuyla mı yaptınız diyen oldu.
Çap gel.
Ay çok kötü. Evet.
Sen niye?
Bir söyleyeyim.
Ha.
Daha onun şey gitmedi bu arada. Çok kuvvetli.
Gitmez çünkü ben de bu gece ben de bu.
Bu gece
Bu ne tuzu ya bu?
Hayır.
Normal tuz.
Normal tuz mu?
Sofra tuzu.
1 kilo gitti herhalde.
Herkes Evet, söyle.
Şeyi çok merak ediyorum Gözde, lafını böldüm. Bu her zaman istemelerde
Oh.
Evet.
damatlara verilen o mu?
Evet, evet, evet
Bir şey
A!
bu.
söyleyeyim mi? Ben çok zor bence.
Ya zaten hepsi içmiyor.
Çok zor.
Yani hepsi içmiyor derken biraz içiyorlar.
Tamam da
Hepsini içmek zorunda değilsiniz.
bir yudum alıyorlar, su içiyorlar ya.
Ay, çok kötü.
İkinci yudumu da.
He.
<laughs>
Yok ya.
Ben gerçekten.
<chuckles> İkinci yudum.
Neyse 40 yıl hatırı kaldı o zaman.
Aynen kaldı.
<laughs>
Ben hiç unutamayacağım bunu yani. 40 yıl ben yokum.
Al.
40 yıl biz beraberiz.
Allah aşkına şuradan bir yudum alayım Allah rızası
Al, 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 al.
Evet sevgili seyirciler, çok tatlı bir oyunumuzu geride bıraktık.
için.
Gelecek hafta yine kahvelerimizle birlikte biz burada olacağız.
Tamam.
Gelecek hafta Perşembe gününe kadar sizlerle birlikte olmak dileğiyle kocaman öpüyoruz. Palavra'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İç hadi, iç, iç.
<laughs>
Hadi ya, iç ya. Okey.
A, baktın mı?
Oha, çok... Bakmadım.
Görmedin değil mi? Tamam.
Ha.
Oha lan.
<laughs>
Dur bir dakika.
Tamam dur.
Abi pardon.